Ne gibi önlemler alınmalı? Aslında ben de soracaktım, izleyicimiz sordu. Yani sigarayı bırakmak için ne yapılmalı efendim?
Evet. Şimdi sigara yaşı gerçekten 12'li yaşlara kadar düşmüş durumda.
Evet.
Sigara içen insanların %56'sı sigaraya 12 yaşından önce başlıyor. Bunun nedeni de özellikle sigara firmaları gençlerin ve çocukların hoşuna gidecek bir takım reklam ve promosyon çalışmaları ile içmeyi artırıyor tabii ki.
Evet.
İşte cesaretin simgesi, bir takım yarışmalarda ya da sinema kulüplerinde vesaire kullanarak cesaretin simgesi büyüdüğünü ispatlamak gibi nedenlerle gençlere bir önce denetiyorlar. Deneyen genç, sigara bağımlılık yapıcı bir madde.
Evet.
Diğer bağımlılık yapıcı maddeler kadar bağımlılık yapıcı madde. Deneyen kişi daha sonra da tekrar içmeye devam ediyor ve bağımlı oluyor. Bağımlı olunca da onu bırakması zor oluyor.
Zor oluyor.
Alınacak önlemler tabii ki halka açık yerlerde sigara içiminin kesinlikle yasak olması lazım. Zaten ülkemizde tüm kapalı alanlarda sigara içmek yasak. %100 dumansız alan halinde tüm kapalı alanlar. Gene çocukların çok gittiği, sportif faaliyetlerin yapıldığı yerlerde, parklarda, bahçelerde, okulların bahçelerinde sigara içmek zaten yasak. Burada önemli olan aslında bizlere de çok görev düşüyor. Tamam, devlet gerekli olan önlemleri alıyor bu anlamda. Bizim de vatandaşlık bilincimizle sigaranın ulu orta içilmesine, örneğin kapalı bir ortamda eğer bir sigara içiliyorsa uyarmamız şeklinde, çocukların olduğu bir ortamda içiliyorsa uyarmamız şeklinde bunun engellenmesini sağlamalıyız tabii ki.
Bu elektronik sigaranın ne takım zararları vardır?
Şimdi elektronik sigara içerisinde gene nikotin var ve işte bir duman çıkarıyor ve sigarayı anımsatıyor. Kişiler de sigara gibi içiyorlar. Aslında elektronik sigaranın benim kişisel görüşüm yasaklanması gerekir. Yani elektronik sigarayla sigarayı bırakmak yanlış bir tutum. Çünkü hem siz o sigarayı
Niye yasaklanması gerekiyor efendim?
elektronik de olsa önce siz kötü bir rol model oluyorsunuz topluma ve onu ulu orta o elektronik sigarayı ben işte benim içtiğim elektronik sigara çevreye işte zarar vermem düşüncesiyle ki halbuki orada da nikotin kullanılıyor.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız efendim? Evet.
Kötü örnek olarak, çevreye olumsuz rol model olarak, gençleri yanlış rol model olarak onu ulu orta içmek durumunda oluyorlar. Ve sigara bırakmada da bu elektronik sigaraların çok faydası olmuyor.